Sayın Cumhurbaşkanımız, gençlerimiz sizi dinliyorlar. Arz ediyorum.
Sevgili gençler, öncelikle tarihin tecelli ettiği, ilmek ilmek dokunduğu Dumlupınar'da sizleri Kütahya'dan, Hava Kuvvetleri'nin kışlasından en kalbi duygularla selamlıyoruz. Ve sizin de bugün oradaki bu birlikteliğinizi, beraberliğinizi inşallah geleceğin farklı bir nişanesi olarak görüyoruz. Dumlupınar tarihte malum bizim İstiklal ve İstikbal mücadelemizin önemli hareket merkezlerinden bir tanesiydi ve şimdi o destanı yazanların torunları olarak sizler de bugün hem onları anıyorsunuz, sizler de geleceğe yönelik adeta yeni bir dönüşümü sağlıyorsunuz. Sizleri kutluyorum, sizleri tebrik ediyorum. Allah yar yardımcınız olsun.
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Şunu da çok açık net söylemem lazım. Z kuşak, Y kuşak filan falan ben sizi öyle görmüyorum. Ben sizi Teknofest kuşağı olarak görüyorum. Sizleri de Teknofest kuşağı olarak gördüğüm için ayrıca kutluyorum. Ve sizler bu süreç içerisinde inanıyorum ki yeni destanlar yazacaksınız. Ve destanları yazmaya namzet olduğunuz için zaten Dumlupınar'dasınız. Ve bugün bizler de aynı şekilde Kocatepe, Dumlupınar, biraz sonra inşallah Afyon, Karahisar'da olacağız. Sizleri selamlıyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum. Rabbim yar yardımcınız olsun.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Efendim ellerinizden öpüyoruz. Allah razı olsun efendim. Tamam.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.